11B sınıfı yazılı öncesi çalışmaya hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi burada permütasyonla ilgili bazı çalışmalar yapalım. Şöyle ki mesela 5 kişi 5 kişi 3 koltuğa
Kaç farklı şekilde?
kaç farklı şekilde oturtulur?
5'in üçlüsü hocam. 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel.
Cevap veriyorum. 5 çarpı 4 çarpı 3'tür. O da 60'tır. Soru bitti. Yuvarlak bir masa veriliyor. 6 kişilik bir aile. 6 kişilik bir aile. Yuvarlak bir masanın etrafına kaç farklı şekilde oturtulur?
6, 5, 4.
O da 5 faktöriyel. O da 120'dir. Soru bitti arkadaşlar.
Neden hocam?
Açıklayayım. Neden böyle bir durum var? Kısaca onu açıklayalım arkadaşlar. Mesela normal şartlarda A, B, C 3 kişi böyle oturabilir. A, B, C veya şimdi normal bir sıraya 3 kişi bu şekilde oturur. Tamam mı? Şimdi ben bunu dairesel bir sıraya oturtmaya çalıştığımda burada A, burada B, burada C var diyelim. Ben diyorum ki burada A, burada C, burada B var. Bu kadar. İki durum diyorum ben. 3 kişi yuvarlak bir masa etrafına iki farklı şekilde oturur. Böyle oturur diyorum. Sen de diyor ki hocam siz sadece B ile C'nin yerlerini değiştirdiniz. A'yı sabit tuttunuz diyorsun. A'yı da değiştirelim diyorsun. O zaman değiştiriyorum. Bak şimdi. Bu üsttekinde A ile B'yi yer değiştiriyorum şimdi. Bak. İyi bak. Şimdi arkadaş burada şey olmadı. Değiştirmedim ha. Bir dakika dur şimdi. Anladın mı? Anladın mı? Şimdi bura A değil B. Tamam, burası da A. Bak şimdi. Şimdi bu alttaki şekli elde ettiğimde A'dan sonra C, C'den sonra B geliyor değil mi? İşte bu aslında bu yıldızlı şekilde var bak. A'dan sonra C, C'den sonra B. Aynı şey. Fark etmiyor bak. Sen şimdi A ile B'yi diye değiştirdiğinde bu yıldızlıyı veriyor. Hatta bu ilk şekilde A ile C'yi yer değiştirelim bu sefer. O zaman C, A, B olur. Bak şimdi. A'dan sonra B, B'den sonra C. Bu arkadaşlar bu gene yıldızlıyı verdi bak. İyi düşün. Hani bir şey frank etmedi.
Başka bir soru çözelim. 3 farklı matematik, 8 farklı fizik kitabı bir rafa dizilecektir. A. Kaç farklı şekilde dizilir? Soru bu. Çözüm. Arkadaş 8, 3 daha 11, cevap 11 faktöriyel. Bitti. Çünkü bu 11 kitabın 11'i de farklı. İyi düşün. Yani 11 farklı kişi bir sıraya kaç farklı şekilde oturtulur? 11 faktöriyel. 11, 19, 8. Onlara 11 faktöriyel diyoruz. 3 farklı matematik, 8 farklı fizik kitabı bir rafa hiçbir şart koşulmamış. 11 faktöriyel farklı şekilde dizilir. Bu kadar. Anladınız mı? Tamam. Şimdi B şıkkı, matematikler bir aradayken kaç farklı şekilde dizilir? Bunu soruyor şimdi. O zaman bunu şöyle düşün. Bak. 8 fizik. Bu paketi de bir kitap gibi düşün. 8, 1 daha 9.
9 faktöriyel.
Şimdi 9 faktöriyel diyeceğim. Çarpı 3 kitap da kendi içinde yer değiştireceği için cevap 9 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Bu kadar. Eğer ben şöyle sorsaydım. Matematikler bir arada, fizik kitapları bir arada deseydim, matematikler bir arada, fizik kitapları bir arada deseydim, o zaman arkadaşlar şöyle yapacaktık. Bakın söylüyorum. Bir paket, iki paket, iki faktöriyel. Matematikler kendi içinde yer değiştirecek 3 faktöriyel. Fizikler de kendi içinde yer değiştirecek 8 faktöriyeldir. Soru bitti. 8 basamaklı bu sayı veriliyor. Bu sayının rakamlarının yerlerini değiştirerek 8 basamaklı kaç sayı yazabilirim?
8 basamak.
8 faktöriyel.
3 çarpı 2 çarpı 3 faktöriyel.
8 basamak.
Hocam aynı olanları tekrar edip
Şimdi bundan önce başka bir soru çözmek istiyorum. Bak şimdi 4, 5, 7, 8 sayısının rakamlarının yerlerinin değiştirilmesiyle 4 basamaklı kaç sayı elde edilir dersem cevap ne? 4 faktöriyel bak. Bunu anladın mı? Demek ki bu sayı, yukarıdaki sayı eğer rakamların her biri birbirinden farklı olsaydı cevap 8 faktöriyel diyecektim. Fakat 1, 2, 3 bölü 3 faktöriyel çarpı 1, 2, 2 faktöriyel.
Hep senin yüzünden.
Eksi, eğer sıfırla başlayan kaç sayı vardır denseydi o zaman sıfırı başta tutarım. 7 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel derdim. Bu sorunun cevabı budur arkadaşlar. Mesela 6, 5, 8, 7, 4 sayısının rakamlarının yerlerini değiştirerek kaç farklı 5 basamaklı sayı elde ederim?
5 var.
Cevap 5 faktöriyel, bu kadar.
Lira var yapıyor.
6666 sayısının rakamlarının yerlerini değiştirerek kaç farklı 4 basamaklı sayı yazarım?
Bir tane hocam.
Bir tane. Bunu şöyle düşün. Eğer bu rakamlar birbirinden farklı olsaydı cevap 4 faktöriyel diyecektim. Ama aynı olanlar kadarını düşeceğim. Cevap 1 arkadaşlar. Bu kadar. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Hayır.
Kale kelimesinin harflerinin yerlerini değiştirerek anlamlı ya da anlamsız.
4.
Doğru. Aferin size.
Hocam şimdi bize sınavda nasıl hocam?